Aşağıdaki şekilde sarı renkli doğru parçaları doğrusal olan kırmızı hat üzerinde bulunan gemilerin rotalarını göstermektedir. A gemisi ve C gemisinin rotaları arasındaki açı ile E gemisi ve C gemisinin rotaları arasındaki açı eşittir. Yani açıortay olduğu zaten şekil üzerinde de gösterilmiş. E, harf olarak nasıl gösteriyorduk? N harfiyle gösteriyorduk. Dolayısıyla burası açıortay doğrumuz. A gemisi ve D gemisi arasındaki uzaklık ile D gemisi ve E gemisi arasındaki uzaklık eşittir. Dolayısıyla şu E, E, D'ye bağlanan rotada kenar ortay olmak zorunda. Çünkü uzunlukların birbirine eşit olduğundan bahsedilmişti. E, buna göre aynı hızla ilerleyen gemilerin adaya varış süreleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır denilmiş. Bakalım. E, en erken B gidebilir mi? Evet, en erken B gidebilir. E, çünkü bizim nasıl bir sıralamamız vardı? Kenar ortay, açıortay ve yükseklik sıralamamız vardı. Mesela B noktası yükseklik olabilir mi? Olabilir. Eğer yükseklik olursa e, ne olacaktır? En erken B gidebilecektir. Yani A şıkkı doğru olabilir. En erken C gidebilir mi? Evet, B ve A gemileri yükseklik değil de açıortaydan daha büyük doğru parçaları olabilir. En erken C gidebilir. Bununla da ilgili bir sıkıntımız yok. E, en erken D gidebilir mi? Hayır. En erken D gidemez. Neden? Çünkü e, D gemisine baktığımız zaman rotası kenarortay. E, ama biz C gemisinin rotası yani açıortayın kesinlikle daha küçük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla en erken D gemisi gidemez.